Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için benim en sevdiğim kurabiyelerden biri olan ve uzun süre bayatlamayan tırtıl kurabiyesi videosu hazırladım. Umarım izlerken büyük keyifle izlersiniz. Kurabiyemin hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağımı yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine iki tane yumurta ekliyorum. iki yüz elli gram pudra şekeri çay bardağıyla iki buçuk çay bardağı ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve bu malzemeleri birazcık karıştırıyorum. İçerisine bir tane limon kabuğu rendesi ekleyeceğim. Ben limonu çok sevdiğim için ekliyorum. Limon eklemek zorunda değilsiniz. Bir tane limon kabuğu rendesi ekliyorum. Şimdi ununu ekliyorum. Önce dört su bardağı un ekleyeceğim. Eksik gelirse biraz daha ilave edeceğim. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket de vanilyamı ekliyorum ve hamurumu şimdi güzelce yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı birazcık cıvık oldu. Şimdi yarım su bardağı un daha ekliyorum. E, unu bir anda eklemiyorum. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Çünkü undan una farklılık gösterebiliyor. Şimdi yoğuruyorum. Evet. dört buçuk su bardağı un tam geldi gördüğünüz gibi. Çok sert bir hamur da olmayacak. Çok yumuşak da olmayacak. Bu şekilde gayet güzel bir hamur oldu. Evet, şimdi hamurumu güzelce şekillendireceğim. Bu şekilde pazardan almış olduğum tırtıl kurabiye aparatımla hamurumu şekillendireceğim. Evet, kurabiye hamurumu bu şekilde aparatımın içerisine koyuyorum ve evet, baş parmağımla sıkarak kurabiyelerimi çıkartıyorum. Bu aparatı pazardan, pasta malzemeleri satılan yerlerden bulabilirsiniz. Şimdi bütün hamurumu aynı şekilde sıkarak tepsime yerleştireceğim. Benim kurabiyelerim iki tepsi çıktı. Şimdi kurabiyelerimi yüz seksen dereceli fırında üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişirmeye götürüyorum. Evet, kurabiyelerim gayet güzel bir şekilde piştiler. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi benim kurabiyelerim şu an servise hazırlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.